Okapi, zürafagiller familyasından geviş getiren bir çift toynaklı türü. İlk bakışta görünüşü bir zürafadan daha çok atı andırır ve arka kısmında zebralarda olduğu gibi siyah beyaz çizgileri vardır. Okapi yoğun yağmur ormanlarında yaşar ve burada gölgelerin içinde barınırlar. Okapinin postu çikolata renginde olur, kadifeye benzer ve hafif kırmızımsı parlar. Erkeklerin iki kısa boynuzu olur. Dişilerin boynuzu yoktur. Okapilerin dilleri koyu mavi renktedir. Ortalama 230 kilogram ağırlığında, 2 metre uzunluğunda 1,60 metre boyunda olur. Dişileri genelde erkeklerden biraz daha büyüktür. Okapilerin yaşadığı tek ülke Kongo Demokratik Cumhuriyeti'dir. Okapiler ülkenin kuzeyinde ve doğusunda bulunan büyük tropik orman olan Ituri Yağmur Ormanı inde yaşarlar. Okapiler, ağaç yaprakları, tomurcukları ve meyvelerinin yanı sıra eğrelti otları ve mantarlarla beslenirler. Her gün 18 ile 29 kilogram yemek yiyor olmaları kulağa imkansız gelse de gerçek. Çeşitli zararlı bitkileri de yedikleri için yağmur ormanlarının ekolojisinde önemli bir rol oynuyorlar. Bu görevi de 36 cm uzunluğa kadar büyüyebilen dilleri sayesinde yerine getirebiliyorlar. Okapiler yalnız yaşarlar. Nadiren ufak bir sürü halinde yaşadıklarına da rastlanıldığı olmuştur, ancak hangi sebeple böyle kısa süreli sürüler oluşturdukları sorusuna henüz yanıtlanamamıştır. Çok sessiz hayvanlardır. Ortalama 25-30 yıla kadar yaşayabilirler. Okapilerin nüfusu tahminen, vahşi doğada kalan 10.000 ile 30.000 arasında değişiyor. Ancak sınırlı menzilleri olduğunu, bulundukları yeri terk etmeyi sevmediklerini ve kalabalıktan rahatsız oldukları için üzülerek söylüyoruz ki yok olan yağmur ormanları sebebiyle yakın gelecekte nesillerinin tükenmeleri bekleniyor.